Sevgili sekizde Sağlık izleyicileri, ben uzman estetisyen Şebnem Demir. Bugün size Süperstar Slim programından söz etmek istiyorum. Bir ayda ortalama birkaç beden inceleyeceğiniz ve vücudunuzun şekilleneceği bu program üç farklı makine kombinasyonuyla yapılmaktadır. Bunlardan birincisi soğuk lipoliz. Eksi on dereceye kadar yağ hücrelerinizi dondurur ve donan yağ hücreleri ortalama üç hafta sonrasında vücuttan atılır. İkinci uygulamamız zayıflama aşısı dediğimiz bir uygulama. Bölgesel deformasyonların olduğu yerlere lokal olarak enjekte edilir. Üçüncü uygulamamızsa ultraliz dediğimiz yine yağ kırmaya yönelik olan bölgesel deformasyonların olduğu yerlerde yağların azalması ve ortalama birkaç hafta içinde hücre faaliyetlerinin, yağ hücre faaliyetlerinin yok olarak vücuttan atılmasını sağlar. İşte bu birbirinden ayrı üç farklı işlemle ve bunu beslenme ve sporla destekleyerek, yanında bol da su içerek ortalama bir ayda bir iki beden incelebilirsiniz. Sizler de artık fazla kilolarınızdan ve bölgesel fazlalıklarınızdan nasıl kurtulacağınızı biliyorsunuz. sekizde kalın, sağlıkla ve estetikle kalın. Sevgili sekizde Sağlık izleyicileri, şimdi sırada diş hekimi Doktor Tunç Bergen'in görüntüleri var. Hep birlikte izleyelim.